Bir alan yaklaşık Ekim ayından beri üç yıl önce
Bu ekibimiz yapıyor. Ee, iki bin yirmi üç yılında T S Y kırk beş bin bir belediye anlamında ilk belgeyi alan belediyeyiz aslında.
Oralarda hayat kurtulma oranı, yani O E D olan cihazların hayat kurtulma oranı istatistiki rakam yüzde elli. İnsanın üzerine hızlı bir şekilde petler yer-, yerleştirildiğinde bunun fib-, fibrilasyonuna bakıyor.
Bunu söylememin, e, altını çizmemin nedeni Türkiye'de yerel e, yönetimlerde bu yapıyı yılbaşında yaptık ve hızlıca bunları hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Dışarıda e, mesai saatleri içerisinde hekime ulaşması noktası da kıymetli. E, aynı tartıştığımız bir kurulumuz var. E, mevzuat gereği işimizin bir parçası olan kıymetli bir cihazın kullanımı noktasında e, harekete geçtik. Çünkü ilk yardım eğitimini
Otogar.
otogar yine yoğunluğu olan e, bir alan.
Bir noktada e, düşündüğü için bazı işleri e, aksatabiliyor. Hani mesela biz
Daha çok geliyor hizmeti. İnşallah beraber çalışalım yine bu konuda da.
Olduğu bir e, şehir. Benim şehrim dedim <laughs> Konya'da. Böyle bir şeyin başlaması bizim için çok gurur.
Çok konuda işbirliği yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu kıymetli cihazımız oldu. Hem Türkiye çapında hem dünya çapında inşallah ses getirecek bir cihaz. Tabii insan bu dünyanın en kıymetlisi. İnsan sağlığı da bizler için önemli. ASELSAN'ın geliştirdiği bu cihaza da inşallah bir tedbir anlamında inşallah ihtiyaç olmaz. İnşallah hiç kullanmayız ama bir kullanmak e, ihtiyacı hasıl olduğu zaman da e, bu cihazı inşallah hayat kurtaracak. Verdiğiniz emekler için teşekkür ediyoruz.
Konya insan, e, kalitesi olarak, yerleşim olarak önemli bir şehir. Biz de, e, buraya hizmet etmekten, e, şeref duyuyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin taşın altına elini değil gövdesini koyarak bize vermiş olduğu bir nokta yedi milyon metrekare, e, kendisine ait olan arsaya üç yüz bin metrekaresine ASELSAN Konya kuruldu. Yetmedi, geri kalan bölümüne de Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi kuruldu. Gerçekten, e, Konya Büyükşehir Belediye'mizin, başkanımızın inisiyatif alarak yaptıkları bir önlemeydi.
Devamında tabii Konya ASELSAN Teknik Lisesi'nin kurulması, o da önemli bir proje okulu. Yine e, takip eden zamanlarda iki bin otuz Konya Akıllı Şehir Stratejisi ve yol haritasını da birlikte hazırladık.
O ASELSAN'ın tabii.
Deniyor.